Wow, so fast.
Bu benim için. Şimdi geldim. Açıyorum.
Hello.
İyi günler. Mm-hmm. Teşekkürler. Hepsi benim için. Şimdi bu yatağı biraz düzelteceğim. Ne yapmaya çalışıyor?
Let's go.
Şimdi size kötü bir yataktan mükemmel bir şey nasıl yapacağınızı öğreteceğim. Bunun için neredeyse hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ay dayanamıyorum. Dikkatli ol. Her şey yolunda. Kimse yaralanmadı. Tamam, devam edin. İyi misin? Evet, her şey yolunda. İnşaatım için çok önemli bir parça buldum. Bırak burada dursun. Bir tane daha. Tamam, bunu çözdüm. Şimdi matkap. Aa, düşüyorum. Sana dikkatli olmanı söylemiştim. Sorun değil. Şimdi çöplerden kurtulacağım. Ve bir yatak yapacağım. Evet, çok kolay. Sadece çubukları iyi sabitlemeniz gerekiyor. Bu da işin yarısı. İşte böyle iyi iş çıkardım.
Cool!
Mükemmel, hazır. Vay be, ben de istiyorum. Ve kolayca yapabilirim bunu. Geldiler bile. Girin içeri. İşte paranız. Şimdi halledeceğiz. Teşekkür ederim. Bu ne? Oh, bu zordu. Nasıl böyle oldu? Vay canına, ne kadar havalı. Şaşırtıcı bir şey yok. En iyi yatağım olacak.
Cool.
Çiçekleri de koydular. Biz iyiyiz. Yastıklar da hazır.
Awesome!
Son bir dokunuş. Ve gözlerinize dikkat edin. Vay canına. Kıskanma. En iyi yatağım var. Hmm.
Wow.
Burası çok sert ya. Burası ise çok havalı. Neden bana böyle bakıyor? Neyse. Hmm. Ne yapsam acaba? Aa, ama buna ihtiyacım olabilir. Perdeler. Şimdi kesinlikle güzel olacak. Ya bir şey daha alırsak? Evet, tek seferde. Şimdi bunların hepsinin sabitlenmesi gerekiyor.
Okay.
Zımba bana yardım edecek. Hadi.
Mm. One more. Let's go.
Şimdi bu perdeyi takacağım. Hazır, bitirdim. Ay, neden zımbayı atıyorsun? Vay canına. Şimdi herkese şaşırtacağım. Asıl mesele daha sıkı bağlamaktır. Güzel bir hamak aldım. Dinlenebilirim, evet. Çok rahat. Kendine hamak mı yaptı? Evet, kıskanma.
Biraz sıkıldım. Buldum. Henüz hamaka gerek yok. Şu komodenden de ve bu kumaştan bir masa hazırlayacağım. Güzel olmalı. Şimdi aletleri eklemeliyiz. Tam da çay setim var. Çok güzel bardaklar. Çay partisine hoş geldiniz dostlarım.
Oh my.
Kreş mi burası? Çay partisiymiş. Daha iyi bir fikrim var. Müzik dinlemek istiyorum. Kesinlikle kıskanacak şimdi. Merhaba. Buyurun, onları buraya koyun. Bugün parti mi veriyorsunuz? Müziksiz bir parti mi olur?
Cool.
Mükemmel. Teşekkürler, iyi iş çıkardın. Paranız işte. Teşekkürler. Şimdi tüm arkadaşlarımı çağıracağım. Kızlar merhaba, sizi uzun zamandır görmedim.
Come on!
Eğlenelim hadi. Şimdi harika olacak. Neler oluyor?
What?
Girmemek mi? Çok da istemiyordum zaten. Ne kadar gürültülü, bu imkansız. Kulaklarım. Müziği kapatın. Görür o şimdi. Doğru yeri arayacağım. Onunla ilgilenecekler. Müzik çok gürültülü. Bekliyorum. Bu kadar çabuk mu? Merhaba. Oraya geçin. Şimdi halledeceğiz, endişelenme. Onlar mı? Evet. Bir profesyonel çalışıyor. Kızlar çok gürültü yapıyorsunuz. Bu kötü bir şey. Bir fikrim var. Bu sizin için. Çok, çok teşekkürler. Böyle güzel insanlarla çalışmak çok güzel. İyi eğlenmeler. Bugün ne güzel bir gün. Dans etmek istiyorum. Haklı mıyım? Aa, gitmem gerekiyor. Güle güle. Sorunların nasıl çözüleceğini gördün mü? Hmm. Of ya yine. Neyse, ben de eğlenmeyi biliyorum. Göreceksin, benim partim seninkinden yüz kat daha iyi olacak. Bunun için sadece bir küreye ihtiyacım olacak. Diskleri de alalım. Harika, bu kadar yeterli. Şimdi biraz kesilmeleri gerekiyor. Küçük kareleri kesin, dikkatlice. Hazır, artık çok sayıda parlayan karem var. Küreme yapıştırmam gerekiyor. Şöyle hazır, çok güzel. Şimdi onu buraya asmamız gerekiyor. Mükemmel görünüyor. Kalanları da duvarı süsleyebilirim. Ben çok başarılıyım. Benim hoparlörüm yok ama akıllıyım. En sevdiğim müziği daha yüksek sesle açacağım ve herkes duysun. Beğendiniz mi arkadaşlarım? Bu ne? Ne harika bir parti. Oraya gitmeliyiz. Merhaba, seninle oynayabilir miyiz? Tabii, bize katılın. Bu çay partisi harika. Bu nasıl mümkün olabilir?
Biraz ışığa ihtiyacım var. Kitap çok ilginç. Sorun ne? Işıklar yanıp sönüyor. Bu iyi bir şey değil. Kapandı. Hey, çalış. Peki ne yapacağım? Elimde bir kutu lamba var. Bir sürü. Bu uygun olmalı. Ya da başka bir şey için kullanabilirim onu. Tüm ampulleri yere koyacağım. Evet. Ama sana gerçekten ihtiyacım var. Daha doğrusu senin kablona. Hazır. Harika. Şimdi lambaları takmamız gerekiyor. Evet oldu. O ne yapıyor? Şimdi yatağın çevresine takacağım. Bu ne? Yaşasın, ne kadar güzel. Çok aydınlık. Şimdi kitabımı okuyabilirim. Ay ben. Vay canına, madem sen öylesin o zaman ben de öyle. Teslimata ihtiyacım var, acil. İyi günler. Yardımına ihtiyacım var. Bu yatağa ışık ekleyin. Sorun değil. İhtiyacım olan her şeyi aldım. En parlak yatağınız olacak. Açıyoruz. Harika. İşte bu. İşte paranız. Teşekkürler. Oh hayır, korkunç. Her şey yanıyor. Yatağım. Peki ne yapacağım? Korkuyorum. Söndürmemiz gerekiyor. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağını kurtaracağım. Endişelenme. Hazır. Evet, aferin bana. O zaman bana gel. Gidelim. Başka ne yapabilirim ki? Burası çok tatlıymış. Bir oyuncakların da güzel. Barış mı? Tabii Barış. Hmm, oradaki kapıyı kim çalıyor? Aa, bu benim için. Merhaba. Parayı alın. Siparişinizi alın. Aa, ne kadar ağır bir kutu. Ne var orada acaba? Pekala bakalım. Evet. Hayalimdeki yatağı yapmak için her şey var. Vay canına, ne kadar büyük bir ağaç. Ah, onu hemen yere koymalıyım. Ne planlıyor acaba? Ay, tamamen kutuya düştü. Harika, işte burada. Ne kadar büyük. Neredeyse hepsini çıkardım. Biraz daha fazla malzeme. Ay, o acıttı. Tamam, şu kutuyu çıkaralım. Rahatsız ediyor beni. Hmm, şimdi ne yapacak? Ve inşaat işçisi Mary işe koyuldu. Tamam, bakalım. Şunu buraya koyacağım. Bunu da böyle. Hmm, fena değil.
Yakında çok güzel bir şey olacak. Evet, ben doğuştan bir inşaatçıyım. Yaşasın iki katlı yatak. Hep böylesini isterdim. Vay canına. Anladım. Onun yatağı şimdi benimkinden daha iyi ama hiçbir şey sorun değil. Aldım. Şimdi bekliyoruz. Harika, işte burada. Çocuklar merhaba, sizin için. Teşekkürler. Hadi gelin. Hazır hanımefendi. Vay be, bu çok güzel. Evet. Tamamdır, yatak hazır. Biraz daha güzellik. Ve biraz ışık ekleyelim. Evi daha da güzel yapmak için resimleri asalım. Şimdi açalım. Evet, bu harika oldu. Vay canına. Tamamdır, ağzını kapat komşum. E, şimdi havalı yatak kimdeymiş? Hmm. Ay, acıttı. Komşum ne yapıyor? Hey, bana bakma. Hmm, ne düşünsem? Evet, bir fikrim var. Eşyaları her yerden alacağız. Örneğin bu perdeler çok iyi. Ve bu masa örtüsü de işe yarayacaktır. Benim çok param olmasa da fantezim ve hayalim var. Bence müthiş görünüyor. Jennifer'den daha kötü değil. Ay, Mary sen neden atıyorsun bunu? Vay canına. Nereden aldı bu süsleri? Ve masa örtüsünden güzel bir hamak yapacağım. Vay be, çok rahat. İçinde dinlemek çok güzel. E, ne var komşum? Bir fikrim var, biliyorum. Şimdi sipariş edeceğim. Mary çok kıskanacak. Evet, geldim. İyi günler hanımefendi, siparişiniz. Hadi onu çabucak buraya getirin. İşte buraya. Lütfen, tamamdır. Her şey hazır. Ücretinizi alın. Teşekkürler. Güle güle. Merhaba, hepinizi odamdaki partiye bekliyorum. Merhaba kızlar. Baksanıza güzel evime. Vay canına, çok iyi Jennifer. Burası süper rahat. Kapalı bir partimiz var. Kimse içeri giremez. Tamamdır, eğlenme zamanı. Aa, sanırım harika bir fikrim var. İşe koyulalım. Pekala. Masa örtüsü. Şimdi ise bardaklar.
Ve benim iyi sadık arkadaşlarım. Ne? Orada ne yapıyor yine? Müziği daha yüksek sesle yapalım. Aa, sorun ne? Nasıl, sevdin mi Mary? Pekala. Bu kadar yeter komşum. Ciddi önemler zamanı. Güvenlik, odamdaki yüksek seslerden şikayet ediyorum. Evet, geldi güvenlik. İyi günler, sorun nedir? Benimle gelin, şimdi size her şeyi göstereceğim. İşte buradalar düzen bozanlar. Şimdi her şeyi halledeceğim. Hmm. Ne yapıyorsunuz? Ah, siz kimsiniz? Size şikayetler geliyor. Ah, aman tanrım, sanırım bu sorunu nasıl çözeceğimi biliyorum.
Oh my.
O zaman belki de bazı şeylere gözlerimi kapatabilirim. Güle güle. Hey, ne yapıyorsunuz? Ah, bir fikrim var.
Bingo.
Elimde bunlar var ve ben de bir parti yapacağım. Harika parlayan bir küre. Şimdi bu disklerden ilginç bir şey yapacağız. Eminim Jennifer kesinlikle dirseklerini ısıracak. Harika. Alıyorum bu disk parçalarını ve bunun üzerine yapıştırıyorum. Vay be, harika bir disko topu hazır. Şimdi partinin her zaman benimle. Ve kalan disklerden duvar için bir süsler yapacağım. Harika, odam pırıl pırıl. Şimdi de müziği açacağım. Evet, daha yüksek sesle. Çok iyi. İşte çocuklar, çok eğleniyoruz.
Oh my.
Orada neler var? Vay canına, parti var. Hadi ona gidelim. Merhaba, oynamak için geldik. Çok eğlenceli. Ne yapsam acaba? Ah evet, bende güzel bir kutu var.
Oh.
Ampuller var orada.
Hmm.
Ne kadar da harikalar. Şimdi ise kabloya ihtiyacım olacak. Muhteşem çelenk hazır. Sadece takmak kaldı. Yine ne yapıyor orada? Hazır, çok tatlı oldu. Bayılırım evime. Tamamdır, pekala. İşçi buraya gel. Çabuk gelin.
Okay.
Buradaki her şeyin parlaması gerekiyor, tamam mı?
Evet. Harika. Tam olarak ihtiyacım olan şey. Harika, her şey çalışıyor. Tebrikler. İşte bu sizin için. Teşekkürler. Ah, ne kadar da güzel. Evet, sendekinden daha güzel. Hey, baksana neler oluyor? Ah hayır, yangın. Bizim yangın söndürücümüz var. Şimdi burayı söndüreceğiz. Korkma Jennifer. Her şey kontrolüm altında. İşte bu kadar, bitirdim. Ama benim evim berbat oldu. Üzgünüm Jennifer. Ama sen her zaman benim evimde kalabilirsin. Tamam, gidelim. Bende de harika değil mi? Evet, çok tatlı. Al bakalım, oyuncak arkadaşlarımla tanış ol.
Hmm, kaç tane jelibon göz var?
Sizde bir sürü var, bende ise bir tane jelibon göz var. Ve bu hiç de komik değil. Bu hiç komik değil. Belki bir tane gözüm var ama yine de çok lezzetli.
Sanırım Mila üzüldü. Sanırım şakam onu neşelendirecek. Umarım ona çok acımasız görünmez. Ama bence bu inanılmaz derecede komik. Mira bak ne yaptım. Çok acıtıyor. Aa, göz artık yok.
Ne? Korkunç. Şunu benden uzak tut. Ne yapıyorsunuz?
Ah, boğulacağım ben. Milo senin yüzünden Julie zarar gördü. Nefes alamıyor.
Çok lezzetli. Ah, bu da ne böyle? İğrenç. Çılgın bir şakadan sonra lezzetli bir marmelat gözünü yemem tam da ihtiyacım olan şey.
Aynen. Ben de çabucak yemeklerimi yemeyi çok istiyorum. Bakın ne kadar kocaman gözlerim var. Alex sen de bekliyorsun. Şimdi gözlerini kendim yiyeceğim.
Daha neler. Bir sürü lezzetli yemeğimle kendimle başa çıkabilirim.
Belki sen benimle paylaşabilirsin.
Öyleyse benimle de. Biz arkadaşız ama. Kızlar denemeyin bile. Yine de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Neler oluyor? Ben çok iyi görüyorum. Aa!
Gözlü Alex.
Neden herkeste bu kadar çok var? Bende ise sadece bir tane Twix çikolatası var.
Umarım en azından çok lezzetlidir. Hey, ben senin çöp kutun değilim. Bana atma.
Ne mızmızlanıyorsun? Küçük bir kız gibisin.
Çikolatayı birkaç lezzetli parçaya nasıl böleceğime dair bir fikrim var. Bir testere bu konuda bana yardımcı olacak. Umarım Alex yine ağlamaz. Al bakalım Twix. Önemli olan testerenle bizi incitme.
Size ihtiyacım yok. Bu testere çikolata için tasarlandı. Hazır.
Ne kadar lezzetli. Hayatımın en lezzetli Twix'i.
Benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Bunu yapmanın sihirli bir yolunu biliyorum. Şimdi yemeye başlayabiliriz. Lezzetli, baya güzel. Ama bir şey açıkça eksik. Çikolata mükemmel ne ile birleştiğini biliyor musunuz? Sütle.
Ay, neden her şey üzerime geliyor?
Bu ikili ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt, Twix, gerçek bir çikolata cenneti. Çikolatanın bitmesini o kadar çok istemiyorum ki. Siz ne bakıyorsunuz? Alex, sen de yemeye başlamalısın.
Ben de tam de harika bir fikir buldum. Sadece çikolatalar tabii lezzetli de ama sıkıcı. Onlardan büyük bir kule inşa etmek çok daha havalı. Bir tutkal olarak Nutella kullanacağım. Vay canına, Alex böyle bir kule dikebileceğini bilmiyorduk. Tabii fazlasını bile yapabilirim. Umarım bu kuleye bir rekor kırar. Onun hakkında herkesin öğrenmesini gerçekten çok istiyorum.
Ama o çok iştah açıcı. Onu yememiz daha iyi olur.
Siz ne yapıyorsunuz? Kulem neden titriyor? Onu mahvedeceksiniz. Aa!
Oh. Alex, bizi affet. Sadece çikolatalar çok lezzetliydi.
Sorun değil. Kask beni kurtardı. Ama yine de kule için üzüldüm. Vay canına, burada bir sürü cips var.
Ve hepsi benim. Evet, çok fazla cipsiniz var. Bende ise çok küçük bir cips tanesi var. Onu iyice göremiyorum bile. Bunu sadece büyüteciyle yapabilirim.
Nice.
Örnek çok iştah açıcı görünüyor. Sanırım çok lezzetli bir şey aldım. Bunu deneysel deneyimlerde test etmeliyiz. Lezzetli. Ayrıca çok ama çok az bir şeydi. Alex, sıra sende.
Nihayet ben de tam da acıkmıştım. Kim cipsleri böyle kapatır ki? Bu şekilde kimse onları açamaz. Burada fazladan yardım olmadan yapamazsınız. Şimdi farklı bir konu. Şimdi size göstereceğim cipsleri nasıl yemeniz gerektiğini. Hop. Hazır. Lezzetli.
Evet, cipsler tam anlamıyla havalı. Sonunda bu nefis yemeği yeme sırası bende. Hey, yeter artık ama başım ağrıdı.
Üzgünüm ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Cipsler çok lezzetli. Yeter artık.
Kask beni kurtarıyor. Neredeyse darbeleri hiç hissetmiyorum ama ona nasıl dersini vereceğimi biliyorum. Bu cips kulesini bir arabayla yıkmak yeterlidir.
Lezzetli ama çok ağır. Brokoli olmasın ya.
Bana ne tür garip bir tohum verildi? Tadı iğrenç.
Hmm. Ama sanırım onunla ne yapmam gerektiğini biliyorum. Eğer bir tanesini ekersem ve onunla ilgilenirsem kesinlikle çok lezzetli bir şeye dönüşecek.
Sen ekiyorsun ama biz acı çekiyoruz.
Sızlanmayı bırak. Neredeyse bitirdim. Büyüyene kadar ne kadar beklemem gerekecek? Siz ne bekliyorsunuz? Brokolinizle başa çıkmak için kesinlikle zamanınız olacak. Onlara bakmaktan bile midem bulanıyor. Ay, ağzımda sanki bir sokak kedisi geçti. Berbat kokuyor. Bunun acilen bir şeyle yıkanması gerekiyor.
Dur. Tam da tohumlara sulamak için suya ihtiyacım var.
What?
Çocuklar, bir şeyler oluyor. Titriyor. Umarım bu güvenlidir.
Julie kendine brokoli yetiştirdi. Evet, çok güzel. Şimdi onu yemen gerekecek.
Yetiştirdim işte.
Nasıl peki? Lezzetli oldu mu?
Hayır, berbat.
Ve yeter artık güldüğünüz. Mira, şimdi senin sıran. Hayır, bu brokolini yemek istemiyorum. Belki ondan kurtulabiliriz. Bakın, Mickey Mouse var orada.
Nerede?
Ne kadar safsınız. Şimdi tüm brokoliden kurtulmak için zamana ihtiyacım var.
Kıpırdama. En akıllısı sen misin düşünüyorsun? Alakası yok. Özellikle senin için tüm brokolini yakalayacağım.
Bitirdim hepsini.
Hayır. Attıkların.
Ben de arkadaş olduğumuzu sanıyordum.
Arkadaşlar birbirlerini kandırmazlar. Öyleyse afiyet olsun.